Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyuru videosu çekiyorum. Arkadaşlar duyuru videosunu çekmeden önce şimdi sesim komik gelebilir, ne yapıyor bu diyorsa ben bir tane uygulama yapıyordum arkadaşlar. Onunla bu sesi yapabiliyoruz. O yüzden şimdi açıklamaya dönelim. Arkadaşlar kanalı kapatmanın iki tane sebebi var. Birincisi okullar açılıyor ve ödevler yüzünden video çekemeyeceğim ve ikincisi annem kanalı falan kapat diyor. O yüzden ben de kapatıyorum. Şimdi aynen. Arkadaşlar bu da böyle bir duyuru videosuydu. Değildi. Değildi evet. Kesin arkadaşlar kanalı kapatmayı birçok isteyen arkadaşlar vardır ve onu yapıyorum işte. Ay, bir de hastayım arkadaşlar. Hastayken bu sesi çıkartabiliyorum. İşte bu sesi. Evet bu sesi. Bunu o programdan yapmadım. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Zaten abone olun. Değil yani kapatacağım. Sene sonuna görüşmek